Ne kadar büyükse o kadar iyidir. Mesela bu yastık küçük, daha büyük bir yastığa ihtiyacımız var. Bu boyut en iyisidir. Şimdi bana bir yastık daha verin. Peki diğer tarafa dönmek istiyorsak ne yapacağız? Bir kişi uykusunda her zaman sağa ya da sola döner. Bu durumda sardığımız yastıklarımızla kollarımız ve bacaklarımızla birlikte dönmeliyiz. İşte bu şekilde dönüyoruz. Bu çok iyidir. Bu otel gerçekten çok iyi. Usta Mu Yuchun, insanlar bu yastıkların çok yer kapladığını ve yataklarında bu kadar yer olmadığını söylüyor. Onlara ne demek istersiniz? Vallahi kendileri bilir. O zaman daha büyük bir yatak almalılar. beş yastık varsa bu çok iyidir. Ben size sadece çok yastıkla uyumanın faydalarını anlatıyorum. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın.